Granada'nın sokakları, tabii eski Granada çok dar. Bir insan bile zor gidiyor. Şu an gördüğünüz Granada'nın otobanı. Bir minibüs sığıyor buraya, iyi, güzel. Hem çok dar hem yokuş. İnsan bayağı yürüyor, yoruyor. Granada Büyük Cami'deyiz. Tam da öğlen vakti, namazın vakti girmiş. Ezan okunuyor şu anda camide. Endülüs Emevisi yahut özel anlamıyla da Granada, ilimde, fende, bilimde çok çok ileri. Dünyada neredeyse zirve noktasına ulaşmış bir yer. Avrupa karanlık, kaskaranlık orta çağı yaşarken Endülüs, Endülüs İslam devletleri güneş gibi parlak aydınlık günler yaşıyorlar. Teknikte, matematikte, cebirde, geometride, felsefede, sosyolojide, astronomide çok ileriler, çok iyi büyük bilim adamları var.
Endülüs'ün yetiştirdiği en büyük ilim adamı İbn Rüşd. İbn Rüşd çok önemli bir adam. İbn Rüşd, İslam felsefesinin Avrupa'ya aktarılmasını sağlayan adam. Kimleri Farabi'yi, İbn Sina'yı İbn Rüşd sayesinde tanımış.
Endülüs Emevi Devleti dağıldıktan sonra kurulan beylikler hepsi birer birer İspanyolların, Hristiyanların eline geçiyor. Kastilya Kraliçesi Isabel ile Argonya Kralı Ferdinand evleniyor. Bu iki Hristiyan kral ve kraliçe evlenerek devletlerini de birleştiriyorlar. Dolayısıyla İspanyol ve Hristiyan birliğini sağlıyorlar. İslam dünyasındaki İslam devletlerindeki bölünmüşlüğün tam aksine Hristiyan tarafı birleşiyor, bir oluyor, tek oluyor. Birleşen Ferdinand ve Isabel'in ordularına karşı Ebu Muhammed dayanamıyor. En sonunda e, Ferdinand ile bir anlaşma yapıyor. Anlaşma yaparak şehri boşaltıyor, terk ediyor. Kendisi de e, Kuzey Afrika'ya, Fas civarına gidiyor. Şehirdeki Müslümanlara, insanlara hiç dokunulmayacak, Yahudilere hiç dokunulmayacak sözünü alıyor. Ama Hristiyan ordusu Ferdinand camiye sığınan Müslümanları kesiyor, doğruyor. Yine Yahudileri öldürüyorlar, şehirdeki yaşayan Yahudileri. Yine çok acı bir olay. Hazreti Osman Efendimizin eliyle yazdığı el yazması bir Kur'an'ın bir ince bir nüshasında burada şehrin meydanında ayakları altına alıp ezip yok olmasına sebep oluyorlar. Camileri yakıp yıkıyorlar. Ee, beş yüz bin ciltlik el yazması eseri şehrin meydanında topluyorlar. Orada Ferdinand hunharca onları yakıyor. İlim düşmanı, bilim düşmanı, kitap düşmanı. Camideki altından yapılmış minberi parçalıyorlar, kendi aralarında paylaşıyorlar. Yine camide fil dişinden yapılmış rahleleri alıyorlar, parçalıyorlar, kendi aralarında pay ediyorlar, paylaşıyorlar. Birçok Müslümanı köle olarak satıyorlar pazarlarda. Birçoğunu tarlalarda, tarımda, bahçede çalıştırıyorlar. Osmanlılar, Osmanlılar daha sonraları bin dört yüz doksan ikide e, donanmayı gönderiyorlar. Oradaki Müslüman ve Yahudileri kurtarıyorlar, Anadolu'ya getiriyorlar. Bizim memleket İzmir'in meşhur bir tadı var, e, böreği var. Adı boyoz. bin dört yüz doksan ikide e, İspanya'dan e, Osmanlı'ya getirilen Yahudiler, Safarat Yahudileri, bu Yahudilerin Anadolu'ya bu boyozu getirdikleri söyleniyor. Ama boyozun içine yumurtayı koyup da yemek herhalde Türklerin icadı. Beni Ahmer Devleti'nin yıkılışını, yıkılma sebebini ve annesinin en son emire söylediği o dokunan lafları gelin hep beraber büyük İslam fıkıhı, büyük İslam alimi, müellif, yazar, değerli insan Hasan Arıkan Beyefendi'nin ağzından dinleyelim.
Tarih, gaflet içerisinde saltanat sürmez, sürmek sevdasına kapılmış kimselerin netice itibariyle memleketlerine ne yaman akibetler hazırladıklarına dair çok canlı misallar arz eder. Bu misallardan birisi de Endülüs Arap İslam Devleti'nin son hükümdarı Abdullah-ı Sagir'in şahsında tecelli etmiştir. Abdullah-ı Sagir, memleketini gittikçe tehdit etmekte olan dış tehlikeye aldırış etmeden saltanat sürmek sevdasına kapılmış, Avrupa'nın bu yarımadasındaki İslam hakimiyetinin her gün biraz daha sarsılışına kayıtsız kalmıştı. Nihayet tehlike Gırnata'nın kapılarına dayanınca ne yapacağını şaşırdı.
Bütün kötülüklerini yiğitçe bir çarpışmayla, kanıyla temizlemek mümkün değilse bile belki kefaretlendirebilirdi. Fakat o buna da cesaret edemedi. Kaçmayı tercih etti. Bir akşamüstü anası ve maiyetiyle birlikte Kırnata'dan uzaklaşırken şehri ebediyen gözden kaybettirecek olan bir yol dönemecinde bir virajda arkasına dönüp son olarak yad ellere kaptırdığı şehre bir kere daha bakmak arzusunu da yenemedi. Döndüğü zaman o manzarayı görüyordu ki, batmak üzere olan ikindi güneşinin ışıkları şehrin altın yaldızlı kubbelerini, Elhamra Sarayı'nın saçaklarını tutuşturmuştu. Terk edilmiş koca mamure, ışıkla altının, servetle deptebenin kucaklaşması içinde ufka serilmiş yatıyordu. Bu cazip ve kendisi hakkında tecelli eden hazin manzara karşısında Abdullah-ı Sagir gözyaşlarını tutamadı. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Yıllarca oğlunu gafletten uyandıramamış olan anası onun bu gözyaşları önünde isyan etti ve nihayet tarihe mal olup kalan şu meşhur sözünü söyledi. Ağla rezil ağla, erkekçesine dinini, vatanını müdafaa ve muhafaza etmeyenlere kadınlar gibi ağlamak yaraşır. Onun bu gözyaşları önünde isyan etti ve nihayet tarihe mal olup kalan şu meşhur sözünü söyledi. Ağla rezil ağla, erkekçesine dinini, vatanını müdafaa ve muhafaza etmeyenlere kadınlar gibi ağlamak yaraşır. Azizler, şer kuvvetler hakim olamadılar, olamayacaklar. Fakat faraza olacak olurlarsa yarın analarımız bize de bunu diyecektir. Bunu dedirtip de şerefsizce ölmektense vatanına, dinine, milletine gereken güzel hizmetleri verip yerine getirmek ve bu alemden şerefiyle gitmek lazımdır.
Şu gördüğünüz muhteşem bina acaba ne binası olabilir? Tabii ki bu bina Emevilerden kalma bir bina.
Hemen şurada levhası var, bakalım. Evet, Emevilerin yapmış olduğu bir medrese.
Medrese on dördüncü yüzyıldan kalmış. Sadece bu odası ayakta. Ee, Granada şehri e, Isabel tarafından alındıktan sonra bu medrese binası Granada Valilik binası olarak düzenlenmiş. Burası mescit. Mihrap üstü taş oymacılı, altı e, ağaç işçiliği, ağaç işçiliği.
Medresenin ikinci katında şövalye odasındayız.
Camekanın yerine kubbe varmış.
Medreseyi şu an bina olarak Granada Üniversitesi'ne vermişler. İslam geleneğinde medresenin yanında cami oluyor. Genelde yapılan yapılarda, külliyelerde bu şekilde. Ve bu medresenin karşısında da hemen bir cami varmış ama Isabella burayı aldıktan sonra yıktırıyor ve onun yerine bu gördüğümüz kiliseyi yaptırıyor. Granada Katedrali'nin iki tane girişi var. Medresenin karşısındaki Granada Katedrali'ne girdik. Granada, Granada Katedrali e, normal bir katedral taşı duvarıyla ama içeride e, flaşlı flaşsız kesinlikle fotoğraf çekmesi yasak. Burası içeri girdikten sonra anladık. Katolikler için, İspanyollar için çok önemli bir mekan, çok önemli bir katedral.
Ee, Isabel ve
Ferdo, Ferdinand.
burada yatıyorlarmış.
İkisinin mezarı da içeride, ki, e, katedralin, kilisenin içerisinde. Şey, e, Isabella bir dua yazmışlar orada. Duada ne diyordu?
Duada Tanrım teşekkür ederiz. Isabel'i bize verdiğin için. Isabel Katolikler için çok şey yaptı falan.
İşte tehlikeli Isabel. Granada Katedrali'nin Çan Kulesi.